Yepyeni bir haftadan herkese merhaba. Artık bu hafta bambaşka bir hafta. E Aygül Hanım her haftayı da bambaşka diyorsunuz. Bunun neyi bambaşka, onun neyi bambaşka diyorsanız tabii ki bu gündemden bahsediyoruz. Şimdi ben bu hafta bir Venüs retroluyken konuşma başlatıyorum. Yani Venüs gökyüzünde gerilemeye başladı Oğlak Burcu'nda. E İkizler Burcu'nda bir dolunay oldu. Tabii ki bunlar yaşandı ve şu an sizler bu bilinç, gökyüzünde yaşanan bu gezegensel konumların etkisi altında bu videoyu izliyorsunuz. Venüs gerilemesinin başlamasıyla birlikte tabii ki duygusal dünyanızda birçok şeyi sorgulamaya başlıyorsunuz. İkili ilişkilerinizde özellikle aşk, sevgi, evlilik, belki de kime ait olduğunuzu, ne istediğinizi çok acayip fark ettiğiniz, belki de içinizde çok büyük bir aşk yaşama tutkusu içerisinde olduğunuz, aşkın, sevginin, tutkunun daha da fazla yükseldiği, aşık olma isteğim geliyor ya da aman onun yüzünü şeytan görsün dediğiniz bir süreç ve dönem. Yani bu kiminizde böyle, kiminizde başka türlü sirayet edebilir. Bu sizlerin doğum haritasında aldıkları etki, şartları, koşullarına göre değişim gösterecek. Ama şu anki etki ve yetki gökyüzünde sizlerin biraz daha olsun tutkularınızın ve ihtiraslarınızın, hırslarınızın, takıntılarınızın bir tık daha arttığı bir döneme işaret ediyor. Tabii ki Mars Yay burcunda bir güneş tutulması derecelerini tetiklemek üzere yola çıkmış durumda. Bu da demek oluyor ki sıkı tutunmamız gereken bir haftaya ya da hayatımızın değişimlerine hızlı adapte olmamız gereken bir haftaya giriyoruz. Bu kadar ön bilgilendirme yeterliyse o zaman tek tek bakalım burçların meseleleri nelermiş, değerlendirelim. Sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar, sevgili koçlar, bu haftaya aile ilişkilerinizi düzene sokmak, ev hayatınız, iş hayatınız, burayla ilgili dengeleri oturtturmak üzere başlıyor olabilirsiniz. Tabii ki kariyerinizde büyük bir ivme kazanmış noktadasınız. Neden böyle söylüyoruz? Çünkü özellikle on dokuz Kasım'dan sonra bunun gücünü, bunun hızını hissetmiş bulunmaktasınız. Hayatınızda bir şeyler değişiyor, yeni bir şeylere başlıyorsunuz. Yeni bir başlangıç, yeni bir adım atıyorsunuz belki hayatınızda. İkili ilişkileriniz değişim gösterirken iş hayatınızda da büyük adımlar içerisine gireceksiniz. Bu Venüs retrosu biraz daha olsun kariyerinizde bir telafi dönemi, ne yapmak istediğinizi keşfettiğiniz, kendinizi yeniden tasarladığınız güçlü bir süreç olarak görünüyor. Parasal konularda böyle çok daha farklı yönlerden paralar kazanmaya başlayacağınız bir hafta içerisinde olabilirsiniz. Özellikle çarşamba ve perşembe yapacağınız görüşmeler çok önemli ve değerli olacak. Bunları yönetirken ve bunları yaparken lütfen vazgeçmeyin. Biraz manipülasyon, biraz baskı gördüğünüzü düşünebilir ya da bir takım endişeler, kaygılar içerisinde girebilirsiniz ama hiç bunlara takılmayın. Önünüze bakın. Özellikle eğer sosyal medya işleri yapıyorsanız, medya, eğitim işleri yapıyorsanız kendinizi geliştirmek adına İnanılmaz, muhteşem, güçlü bir hafta içine giriyorsunuz. Cesur olun, ne istediğinizi bilin. Geçmiş bazı ilişkiler gündeminize gelebilir ya da size acı veriyor olabilir. Hiç vermediği kadar, eskiden düşünmediğiniz kadar acı çekiyor da olabilirsiniz. Bunlar üzerinde çok fazla düşünmeyin. Bazı şeyleri bırakmak, nerede vazgeçmemiz gerektiğini iyi bilmek gerekiyor. Demesi kolay, dile kolay demeyin. Tam bunları başarabileceğiniz bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Keyifli güzel haftalar. Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, sevgili boğalar, bu hafta içerisinde oldukça hareketli bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Güneş Oğlak Burcu'na geçecek bu hafta. Tabii ki Güneş Oğlak Burcu'na geçince de sizler için destekleyici bir etki olacak bu. İş hayatınızda çok daha fazla ne istediğinizi bildiğiniz, yeni adımlar attığınız, yeni kararlar verdiğiniz bir hafta içinde olacaksınız. Geçtiğimiz birkaç gündür belki parasal ve finansal konularda bir takım yorgunluklar yaşadınız ya da bir takım öngöremediğiniz krizleri aşmak zorunda kaldınız. Bir takım krizleri yönetmek durumunda kaldınız. Bunları yönetirken de bazı zorluklar, bazı endişeler, bazı kaygılar aklınıza gelmiş olabilir. İş hayatınızda ve ortaklı ilişkilerinizde yeni bir döneme, yeni bir sürece gidiyorsunuz. Bir şeyler artık değişiyor. Eskisi gibi kalmayacak. Başka bir yöne, başka farklı bir alana doğru ilerliyorsunuz. Tabii bunları geliştirirken ve bunlar hayatınızda değişim gösterirken yatırım yapacağınız, ortak ilişkiler içerisinde olacağınız, belki bir şube açıyorsunuz, belki bir yer açıyorsunuz, belki bunların tadilatlarıyla ilgileniyorsunuz, belki de bunlarla uğraşıyorsunuz şu an. İş ortamınızda devletle ilgili, hukuksal konularla ilgili, mahkemelerle ilgili kararlarınızın bu hafta çok önemli olduğu, bunlarla ilgili de kararlar alabileceğiniz bir hafta içerisinde olduğunuzu söyleyebiliriz. Sadece iş ortamınızda özellikle hafta sonuna doğru yaşanabilecek ufak tefek yanlış anlaşılmalar, yanlış ifadeler, bunları biraz daha dikkat edin, olur mu? Burada çok fevri, çok da böyle sert konuşmalar yapmayın diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, sevgili ikizler, sizler için önemli bir hafta. Güneş Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor artık. Güneşin Oğlak Burcu'na geçmesiyle birlikte bu hafta en önemli konulardan biri ve Venüs'ün de retro oluyor olması. E, burcunuzda bir de dolunay yaşadınız. Bu dolunayın da etkisiyle birlikte hayatınızda çok böyle radikal, net kararlar alıyorsunuz. Yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler yaptığınız, geçmişteki bir kadın figürüyle alakalı da belki kadın yöneticidir, belki annenizdir, belki kadınlarla olan iletişim noktasında aksilik yaşadığınız, zorluk yaşadığınız birileridir. Bunlarla ilgili bazı tedirginlikler, zorluklar, belki de konuşmalar yapmak zorunda kalabilirsiniz. Lütfen duygularınızın esiri olmayın. Daha mantıklı hareket edin. Mantıklı işler içerisinde olun. İnsanların sizi sevmiyor, ilgi göstermiyor ya da sizi yanlış anlıyor gibi Dürtüsel davranışlarından kendinizi savunmaya ya da kendinizi anlatmaya çalışırken daha fazla yanlış anlaşılacağınız bir dönem ve durum olabilir. Buna lütfen bu hafta daha fazla dikkat edin. Kredi çekmek, borç almak, birinden geçmişten borç alma isteğiniz ya da arzunuz söz konusu olmuş olabilir. Bunlarla ilgili tekrar görüşmeler yapabilir, ödemeler yapabilir ya da geri alacaklarınızı almak isteyebilirsiniz. Eski bir ilişkiniz ama bayağı eski bir ilişkiniz de gündeminizde olabilir diyoruz. Ona da bu hafta acele karar vermeyin, biraz sabırlı olun. Dedikodulardan, yanlış anlaşılmalardan mümkün oldukça uzak durmanız gereken bir hafta ikizler. Kendinize çok iyi bakın, güzel haftalar diliyoruz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, sevgili yengeçler, bu hafta sizler için önemli bir hafta. Ay yengeç burcunda haftaya başlıyorsunuz. Biraz sağlık koşullarınız, böyle bel problemleri, bel fıtığı, diz ağrısı, menisküs, bunlarla ilgili bazı konular gündeminizde olabilir. Neticede zaten Mars'ın yay burcundan geçiş yapıyor olması burayla ilgili bazı sorunlarınızı yeniden tetikleyebilir. Yeniden doktor kontrolleri içerisinde olmanız gerekiyor e, olabilir. Bunları lütfen ihmal etmeyin. Bunlarla ilgilenin. Spor yapmanız, diyet yapmanız için çok doğru bir hafta. Biraz fiziksel görünüşünüze bakmanız, kendinizle ilgilenmeniz için çok keyifli bir hafta olacağını söyleyebiliriz. Tabii ki Venüs'ün sizin evlilik evinizde gerilemeye başlaması ve İkizler Burcu'nda yaşadığınız dolunay bazı duygusal türbülanslar içerisinde olduğunuzu bizlere işaret ediyor. Tabii ki siz ne hissediyorsunuz bunu siz biliyorsunuz. Belki geçmişteki bir ilişkinizin yaşadığınız acısı, üzüntüsü gündeminizde olabilir. Ya da evliliğinizle ilgili veremediğiniz kararlar, bağlı kaldığınız, takıntılı olduğunuz, alışkanlıklar içerisinde olduğunuz durumlar söz konusu olabilir. Yengeç ve yükselen burcu yengeçler biraz daha özgüvenlerini tetikleyen ilişkiler içerisinde olmayı seçerler. İyi olanı, mutlu olabileceklerini değil, onların özgüvenlerini besleyen ilişkileri seçerler. Çünkü uzun zamandır özgüven kaybı yaşıyor yengeçler. Bu sebepten dolayı da ilişkisel konularda şu an mutlu olacağınızı seçmenizde ya da size iyi gelecek olan kişiyi bulmanızda zaman kaybetmemeniz ya da buraya doğru daha yatkın olmanız sizi kendinize daha iyi hissettirebilir. Çünkü şu anki takıntılı ilişkiler ya da zorlayıcı, endişeli ilişkiler sizi daha fazla mutsuz edebilir, daha agresif yapabilir ve bir çıkmaza götürebilir. Burada lütfen mutlu olacağınız yön içerisinde olmayı seçin diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, sevgili aslanlar, evet, Güneş Oğlak burcuna geçiyor. Sizin yöneticiniz ne? Tabii ki Güneş. E, Güneş burç değiştiriyorsa bu hafta önemli. Çok önemli bir haber alabilirsiniz, önemli bir gelişme yaşayabilirsiniz, bir işe girebilirsiniz, bir proje geliştiriyorsunuz belki.
Yeni bir şey doğuyor. Çok para kazanacağınız bir şey. Belki de bu, bu hafta geliştirdiğiniz şey ileride çok para kazanacağınız, büyük yatırım yaptığınız bir iş de olabilir. Bir iş ortaklığı, belki de yeni bir adım atıyorsunuz gibi birçok konu söyleyebiliriz. Tabii ki Venüs'ün sizin iş ortamınızda geriliyor olması, iş hayatınızla ilgili son dönemlerde eksik giden, zorlayıcı giden, moralinizi bozan konuların biraz daha düzelmesi, artık o takıntıları, o zorlukları geri planda bırakmak gibi hissiyatlar ve konular verebilir. Bunları yeniden şekillendiriyorsunuz, yeniden değiştiriyorsunuz. Peki bunları değiştirirken neler oluyor? Arka planda çok sağlam adımlar atıyorsunuz, sağlam kararlar veriyorsunuz, çok radikal işler ve projeler içerisine giriyorsunuz. Evliliğinizde de bir evliliğiniz varsa ya da bir ilişkiniz varsa burada da radikal kararlar verip burada çok sınırlı, ne istediğini bilen, gerçekten gücünü gösteren bir profil oluşturuyorsunuz. Bu hafta içerisinde ufak tefek kazalara, aksiliklere biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Bu hafta içerisinde bağışıklık sisteminizi de korumayı unutmayın diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, sevgili Başaklar, sizler için güçlü bir hafta. Yönetici gezegeniniz Merkür'ün de tüm hızıyla Oğlak Burcu'nda ilerlemesi, aynı zamanda Güneş'in bu hafta Oğlak Burcu'na geçmesi, sizlerin ev, aile hayatınız, aşk hayatınız, aşk ve ilişkilerle ilgili konularınız, bunları böyle bir paket program önünüze getiriyor. Hayattan zevk almaya başladığınız ve hayatla alakalı yeni kararlar içerisinde olacağınız bir dönem içine giriyorsunuz bu hafta. İkili ilişkileriniz çok önemli olacak. Eski bir aşk hikayeniz, bir konu, belki sizin canınızı yakan bir konu, bir ilişki, belki de e, bir partneriniz vardı, onunla yol ayrımına gittiniz, onun evlendiğini öğrendiniz. Belki çok emek verdiğiniz bir ilişkiydi, başka biriyle olduğunu öğrendiniz gibi. Ya da bunların dedikodularını duyuyorsunuz, bunlarla da alakalı olabilir. Burayla ilgili bazı inişler çıkışlar yaşıyor olabilirsiniz. İş hayatınızda da nereye gideceğinizi, ne yöne gideceğinizi karar veremeyip bir iş arayışı içinde olup iş bulamıyorsanız çarşamba, perşembe günleri çok önemli olabilir. Eski başvurularınızı kontrol edin ve orayla ilgili sorularınızı sorun. Ne yapabilirsiniz, nasıl başlayabilirsiniz? Burayla da ilgili değerlendirmeler yapabilirsiniz diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar, yönetici gezegeniniz Venüs geriliyor, hem de Oğlak'ta geriliyor. Para, belki de aşk, belki mesafeler. Bunları çok konuştuğunuz bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Tabii bunlar gerçekleşirken Plüton'a da yakın olması Venüs'ün, takıntılı olduğunuz ilişkiler, takıntılı olduğunuz aileyle ilgili problemler, sorunlar, bunlar neyse bunları yeniden deşiyor. Belki bunları yeniden konuşuyorsunuz. Yeni bir başlangıç arifesindesiniz. Bunu nasıl yaparsınız, nasıl dönüştürürsünüz, nasıl değiştirirsiniz bilmiyorum ama bir şeyleri yeniden tasarlıyorsunuz.
Gücünüzü ortaya yeniden koyuyorsunuz. İş hayatınızda, kariyer hayatınızda yeni bir başlangıç içindesiniz. Bunları yaparken tabii ki kaygılarınız, tabii ki endişeleriniz olabilir ama yeni bir tasarım, yeni bir güç kazanımı içine giriyorsunuz bu hafta içerisinde. Tabii ki ikili ilişkilerinizde eski bir ilişki, eski bir iş hayatınızdaki bir konu gündeminize gelebilir. Burayla ilgili bir şeyler öğrenebilirsiniz ve bu sizin sanki bir gerçekliği öğrenmeniz, bir yüzleşme olarak önünüze gelebilir. Belki bir haksızlığa uğradınız. Bu haksızlıkla ilgili bir konuda konuşacaksınız. Eğer bir kirada oturuyorsanız da belki ev sahibiniz çıkmanızı isteyebilir bu hafta. Belki e, burayla alakalı nasıl hareket edeceğinizi bilemediğiniz, belki evin içerisinde bazı tadilatlar olması gerekiyor gibi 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 birçok unsur sizlere sunabiliriz. Kardeşlerle ilgili, yakın çevre, arkadaşlarla da ilgili bu hafta sorumluluklarınız biraz daha artabilir. Akrabalarınızdan, kardeşlerinizden biri sizden borç isteyebilir. Burayla ilgili biraz endişe, kaygı duyabilirsiniz diyoruz. Keyifli, güzel haftalar diliyoruz. Sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, sevgili akrepler, sorumluluklarınızın arttığı bir döneme giriyorsunuz. Nedenini siz de bilmiyorsunuz. Biraz zorlayıcı, belki ufak tefek kazalar yaşadınız, belki çok hayal edemediğiniz, emin olamadığınız bir şeyler ellerinizden kayıp gidiyor mu? Ayrılmak mı istiyorsunuz? Bir şeyleri bırakmak mı istiyorsunuz? Böyle köşeye sıkıştığınız, ne yapmaktan da pek emin olamadığınız bir hafta ve bir dönemi geçirmiş olabilir ve sanki bunun devamını yaşadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Hayatınızda ne oluyorsa oluyor, ne yaşanıyorsa yaşanıyor. Sadece yapmanız gereken şey kararlı olmanız, doğru bir hareket içerisinde olmanız ve nasıl ilerleyeceğinizi iyi bilmeniz noktasında olacak. Yeni bir şeyler başlatıyorsunuz. Yeni bir karar bu, yeni bir durum, belki de yeni bir değişim, düzen olabilir bu. Burayla ilgili durumları değerlendirirken ve değiştirirken de lütfen artık iki bin yirmi iki yılında hayatınızın bambaşka bir seyirde gideceğini kabul ederek değiştirin. Yeniden kendinizi şifalandırdığınız bir dönem içine gireceksiniz. Kardeşler, yakın çevre, arkadaşlarla ilgili bazı problemler, bazı parasal sorunlar gündeminize gelebilir. Belki kardeşiniz para istiyordur, belki kardeşinize borç vermişsinizdir, belki bir akrabanıza onu almaya çalışıyorsunuzdur ya da eşinize bunu açıklamaya çalışıyorsunuzdur. Belki hesap soruyordur gibi gibi gibi. Birçok senaryo sizlere yazabiliriz. Tabii ki Venüs'ün de burada retro oluyor olması bazı hesaplaşmaları, bazı konuşmaları da önünüze getirecek. Sadece Perşembe ve Cuma günleri alacağınız bazı teklifler, belki iş başvuruları, belki müşterilerle yapacağınız görüşmeler çok değerli olabilir. Bunları daha farkındalıklı görmenizde fayda var diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, sevgili yaylar Mars yay burcunda ilerliyor ve oldukça bitap bir şekilde ne yapacağım, içimde deli dolu bir ruh var, nasıl ilerleyeceğim, nasıl gideceğim diye kendi kendinize soruyor olabilirsiniz. Belki bir şeyler var köşeye sıkıştığınız, hani böyle bir ok yaydan çıkacak diyoruz ya ama oku da atamadınız daha, çıkamadı o yaydan. Şu an çıkmasın zaten, biraz sakin kalmanız gerekiyor. Bir takım ufak tefek kazalara, trafikteki hareketlerinize dikkat etmeniz gereken bir hafta içerisindesiniz.
Venüs de geriliyor. İş ortamınızda, iş hayatınızda gizli kalmış, arka planda kalmış bazı olayları öğrenebilirsiniz. Belki de ikili ilişkilerinizde öğreneceksiniz. Belki aşk hayatınızda öğreneceksiniz. Ufak tefek takıntılarınızın aslında çok da büyütülecek şeyler olmadığını göreceğiniz bir haftaya başlıyorsunuz. Kariyerinizle ilgili önemli bir adım atabilir, terfi edebilir, yer değişikliği içerisine girebilirsiniz. Burada çok önemli gelişmeler ve değişimler sizleri bekliyor olacak. Eğer bu hafta bir kredi başvurusu, bir parasal yatırım içerisine girecekseniz hafta başında buna lütfen dikkat edin. Burada çok hızlı al sat gibi işlere girmeyin. Burada parasal kayıplar içerisine girebilir. Parasal anlamda bazı zorluklar yaşayabilirsiniz. Elinizdeki paranızı kaybetmeyin. Çok kazanacağım mantığıyla değil, uzun vadeli yatırımlara yönelin diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, sevgili oğlaklar sizler için çok başarılı bir hafta. Tabii ki Venüs'ün sizin burcunuzda retro oluyor olması aşk, tutku, sevgi, yalnızlık gibi konuları daha fazla, diğerlerine göre daha fazla pikliyor olabilir. Tabii ki siz bunları düşünürken bir şeyler de değişiyor hayatınızda. İkili ilişkiler, aşka bakış açınız, sevgiyi anlayışınız, yeniden yapabilir miyim, yeniden sevebilir miyim, yeniden alışabilir miyim gibi duygular içerisine giriyor olabilirsiniz. Bazı şeyler değişmeyecek. Ne yaparsanız yapın ama eski hataları yapmayın. Artık sevgiye daha fazla önem vermeniz gereken, değerleri çok daha ön plana almanız gereken bir zaman. Hani diyoruz ya para, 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 maddesellik. Sanki bunlarla ilgili kazanımları elde ediyorsunuz ama boşlukta bir his var, başka bir şey var. Bunu sorguluyorsunuz belki de. Şimdi maddesel anlamda da biraz parasal anlamda da eliniz böyle birazcık daha sıkı olmak zorunda kalabilir. Koşullardan korkuyor, parasızlıktan korkuyor olabilirsiniz. İş değiştirme kararı ya da ben sizin yerinizde olsaydım bu hafta yeni para kazanma modelleri, başka nereden para kazanabilirim, nasıl kazanabilirim diye kendimi kendimi sorgular ve burayla ilgili yeni küçük adımlar atardım. Mesela bu hafta bunlarla ilgili çok başarılı görüşmeler yapabilir ve hızlı bir ivme kazanabilirsiniz diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, sevgili kovalar sizler için tabii ki bir Venüs retrosu var ve bu yirmi altı derecelerde geriliyor. Sizin derecelerinize de çok yakın. Yani sanki adeta Venüs kovada geriliyor gibi hissedebilirsiniz. Biraz daha duygularınız soğuyor, mesafe koyuyor, ilişkilerde çok büyük rüzgarlar estiriyor, büyük tartışmalar çıkartıyor olabilirsiniz. Kendi kendinize bunun sebebi ben de değilim diyor olabilirsiniz. Yani şöyle düşünün, birileri halay çekiyor, herkes bu tarafa halay çekiyor, siz bu tarafa çekiyorsunuz. Çünkü siz özgürsünüz, çünkü siz orijinalsiniz, çünkü siz farklısınız. Tamam, bunu biz kabul ediyoruz ama halay bu taraftan gidiyor, siz de o taraftan gidin.
Lütfen bu taraftan gitmeyin. Çünkü o taraftan inatlaştığınız zaman siz kaybedebilirsiniz, siz yorulabilirsiniz. Böyle bir inatlaşma haftasında değilsiniz bir kere. Bunu yapmayın. Kızgınsınız, öfkelisiniz. Kariyerinizde, iş hayatınızda bir takım öfkeler, kızgınlıklar barındırıyorsunuz. Ya da ilişkinizde, belki de evliliğinizde yaşadığınız bir takım güvensizlikler, anlaşmazlıklar olabilir ama bu hafta bunları çözdüğünüz, bu hafta bunları tamamladığınız bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden kendinize güvenmekten ve yeniden başlamaktan korkmayın. Bu hafta yeniden başlamak adına başarılı bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Cesur olun diyoruz. Güzel haftalar. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, sevgili balıklar, bu hafta neler yapıyorsunuz? Bu hafta haftaya daha huzurlu, daha ne istediğini bilen bir şekilde başlıyorsunuz. Geçtiğimiz haftalarda ufak tefek kayıplar yaşadıysanız, duygusal iniş çıkışlarınız olduysa bu hafta daha fazla kendinizi toparladığınız, enerjinizi yenilediğiniz bir hafta. E, Venüs'ün Oğlak'ta geriliyor olması sizlerin bir takım eski işlerinize tekrar dönüp onları değerlendirmeniz, eksikliklerinizi görmeniz noktasına taşıyabilir. Her zaman bir yerlerden kaçmak bir neden değildir. İnsan nereye kaçarsa kaçsın kendinden kaçamaz. Sizler sanki bu hafta bunu fark edeceksiniz. Ya bir dakika, bende belki bazı hatalar var. Acele karar vermeyeyim. Belki de istifa etmek istiyorsunuz. Belki de geçtiğimiz hafta istifa ettiniz. Bunun pişmanlığını mı duyuyorsunuz? Yani bunlarla ilgili böyle arafta kaldığınız durumlar olabilir. O yüzden bu hafta böyle birden kalkıp da ben ayrılıyorum, ben bu sefer bu işi bırakıyorum değil. Ben neden bu işi bırakmak istiyorum? Bunun alt bendinde ne yatıyor? Ya da benim ihtiyacım olan şey nedir diye sormanız gerekiyor. Lütfen olayları daha derinlemesine düşünün. Yüzeysel vereceğiniz kararlar nereye giderseniz gidin sizi mutlu etmeyebilir. İhtiyacınız olan şey ne? Hayatın gerçek sebeplerini keşfedeceğiniz bir haftaya giriş yapıyorsunuz. İkili ilişkilerinizde, aşk ilişkilerinizde bir iki hafta önce böyle yükseldiğiniz, güzel ilişkiler başlattığınız bir geri adım attıysa bu hafta tekrar bir ileri adım atabilir veya tekrar bir karşılaşma, tekrar bir konuşma olabilir. Burayla ilgili görüşmeler yapabilirsiniz. Evlilik gibi konularda da yaşayacağınız restleşmelere dikkat edin. Bu hafta restleşmeler için çok doğru bir hafta değil diyoruz. Şimdiden keyifli güzel haftalar diliyoruz. Evet, haftalık videolarımızı dinlediyseniz, beğendiyseniz beğen tuşuna basıyorsunuz. Tabii ki şurada köşede abone ol var. Orada abone ol tuşumuzu da böyle dokunmayı unutmuyorsunuz. Onlara dokunduğunuz zaman bana mesaj geliyor. Ben de diyorum ki vay be, yine birileri abone oluyor. Hemen kalk Aygül, kalk hemen hemen birkaç video daha çek, birkaç bilgi daha paylaş diyorum. İşte oraya her bastığınız tuş beni harekete geçiriyor. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu haftalar diliyorum.